Verir. Biz onu listede yazacağız oraya. Yani hepsini veremeyen zorlamıyoruz. Zaten bunu aylık aylık toplasak daha iyi olacak da beşer lira herkese zor gelmeyecek. Tabii onu baştan yapmadık. Şimdi altı aylık verirse şimdiden sonra aylık aylık da yaparız. Yani ayda bir toplantı yapıyoruz zaten. İki ayda bir toplantı yapıyoruz. İki ayda bir alacağız. Ondan sonra arkadaşlar şimdi geçen hafta pazar günü biliyorsunuz Sütçüler Derneği'nin festivali vardı. Gelenler oldu oraya. Biz de geldik oraya gittik. Tabii dernek olduğu için öyle yerlere gitmemiz mecburi. Mecburi derken yani sen gelirsen sana da gelirler. Orası da bir dernek. Tabii oraya belediye başkanı geldi. Sütçüler Belediye Başkanı Müftüoğlu. Yani kısa da olsa bir adamla bir muhabbetimiz oldu, sohbetimiz oldu. Adam diyor ki, yani şimdi biz davet ettik tabii beş Ağustos'ta dedik şeyimiz var, derneğimizin dedik yemek mevlüt Kur'an'ı var dedik. Buyur gel başkan dedik. Tamam dedi. Dedi.